Merhaba kader mahkumları, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Instagram için Squid Game maskelerini tasarlayacağız, filtre haline getireceğiz. Bunu veya bir üst rütbe olan bunu veya diğer rütbemizi veya öndeki adamımızı, yöneticimizi yapacağız. Bunların hepsini tek bir filtrede yapacağız. Bastıkça değişecek. Hemen geçelim bakalım nasıl yapılıyormuş. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Şimdi öncelikle yapacağımız programı vesaire öğrenmek için şuradaki i harfine gidip öğrenebilirsiniz. Uygulamamız adı Spark A R. Bunun nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını, tüm ayrıntılarını bir videoda zaten anlatıyorum. Burada biraz daha hızlı ilerleyeceğiz ama tüm soru işaretleri yine kafanıza giderilmiş olacak. Temel anlatmadığım yerlere veya aklınıza takılan yerler için şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. Hemen geçelim. Öncelikle ben birkaç tane maske görseli buldum ve filmden kestiğim bir tane var. Bunları Photoshop'la yüz referanslarımızdan monte edeceğiz. Nasıl yapacağız hep birlikte görelim. Şimdi size altta linkini vermiş olduğum referansı indirebilirsiniz. Bunlar yüz referansları. Bunları Photoshop veya GIMP herhangi bir fotoğraf uygulamasında açıyoruz. Şu şekilde bir zip dosyası gelecek. Açtığınızda burada Mesh ve Textures var. Textures'a giriyoruz. Umarım doğru söylüyorumdur. Harika İngilizcemle. Buradan erkek veya kadın hangi surata yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Photoshop veya benzeri bir programda açıyorsunuz. Örneğin erkeğe ayarlayalım, odaklayalım, bakalım nasıl olacak. Bunu Photoshop'ta açıyoruz. Yapacağınız illa Squid Game maskesi olmasına gerek yok. Sizin yapacağınız maske, sembol vesaire her neyse onun içinde bu referansı kullanıyorsunuz ki programda ya da filtreyi çekerken yüzünüze tam otursun. Hep birlikte şimdi bakalım. Şu şekilde bir yüz referansı geliyor. Bizim yapacağımız şey, atacağımız şeyi bunun üzerine göre ayarlamak. Ben önceden internetten dediğim gibi kesip bulmuştum. Onlardan birini açalım hemen. Şuraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu iyice sündürmemiz lazım ki yuvarlak formu kazanabilsin. Bu burada. Örneğin şöyle üste doğru büyütelim. Normal kıvamda tam surata göre ayarlayalım. Şöyle ayarladık. Daha sonra bildiğiniz gibi Photoshop'ta Shift'e basınca tek tarafı çekebiliyoruz. Şu şekilde. Shift'e basıp şu tarafı ve şu tarafı şöyle sündüre sündüre aynı hizaya getirmeye çalışıyoruz suratla ki yaptığımız filtre de daha güzel dursun. Shift'e basıyoruz, biraz daha çekiyoruz, biraz daha çekiyoruz. Yüzden biraz büyük olmasında herhangi bir sorun olmaz. Çünkü maske zaten filmde de yüzden büyük, kafa, kafa boyutunda herhangi bir yer görünmüyor. Sadece yönetici maskesi sadece yüz için. O da kapşonunu takıyor, onu da küçük bir şekilde halledeceğiz. Gördüğünüz gibi bunu şu şekilde ayarlamamız yeterli olacaktır. Hatta az bir şey daha büyütebiliriz. Şöyle şu şekilde yanlardan da biraz çektik mi de olacaktır. Daha sonra arka plandaki bu görselimizi, yüz referansımızı siliyoruz veya görünmez hale getiriyoruz. Bu dosyayı P N G formatıyla arkası boş olacak şekilde kaydetmemiz gerekiyor. Dosyadan dışa aktar, dışa farklı aktar bölümüne gelip buradan dilediğiniz dosyayı seçip bunu dışa aktarıyoruz.
Ben bunu üçgen için yapacağım. Tamamen aynı işlemleri yapıyorum. Sadece siz e, farklı bir maske yapacaksanız etrafını kesmeniz gerek. Ben bunun etrafını önceden kırptığım için böyle bir sorun yaşamıyorum ama siz farklı bir şey yapacaksanız etrafını kırpabilirsiniz. Ben bunu kare için, yuvarlak için, üçgen için ve yönetici maskesi için hepsini ayarlayacağım. Daha sonra filtre uygulamamıza geçeceğiz ve oradan devam edeceğiz. Bunu dışa aktarıyorum. Hemen Spark A R uygulamasına geçiyoruz. Tüm adımları size orada göstereceğim. Basarak atlamalı filtre nasıl yapılıyor onu da görmüş olacağız bu sayede. Bunu bu şekilde ayarladık. Şimdi ben dosyalarımı ayarladım arkadaşlar. Kare boyutlu, üçgen boyutlu, yönetici boyutlu, hazır, yuvarlak boyutlu. Bunlar bildiğiniz gibi dizideki rütbeler. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an görmeme ihtimaliniz yok. Gözünüz kapalı bile olsa şu arkası dönüp e, yeşil ışık, kırmızı ışık diyen kızın Korece versiyonunu duymuşsunuzdur. Bunları hazırladım. Uygulamanın linkini de aşağı bırakacağım. Dilerseniz indirebilirsiniz. Facebook hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Yayınladıktan sonra istatistikleri de görebiliyorsunuz. Kaç kişi kullanmış, kaç kişi açmış, kaç kişi paylaşmış gibi. Buraya girdikten sonra yeni proje oluştur diyoruz. Buradan yeni bir proje oluşturup blank proje oluşturuyoruz veya yüz takibi de açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunlardan birini açıyoruz. Bunu açtıktan sonra şu köşede bir abimiz var. Gördüğünüz gibi bizim filtremiz için bize örnek olacak abi. Bunu hemen durduralım. Videoyu şöyle pause yapalım. Biraz korkunç bir şekilde durdu ama hiç sorun değil. Şimdi bizim burada farklı farklı katmanlar yaratmamız gerekiyor ki maskeleri bunların üzerine ekleyebilelim. Buraya sağ tıklıyoruz. Yeni obje ekleyip buradan face tracker oluşturuyoruz bir tane. Yani yüz takip edici oluyor bu. Normalde filtre yaparken daha sonra buradan face mesh eklenir. Biz face, face mesh eklemeyeceğiz. Göz boşluklarını yapmayacağız çünkü çünkü filmde de göz boşlukları görünmüyor. Biz buradan plane olarak seçeceğiz. Yani düz bir zemin olarak seçeceğiz. Şu şekilde bir zemin seçtik. Gördüğünüz gibi burada zeminimiz var. Daha sonra zemine bastıktan sonra plane'i açtıktan sonra bunun ismini değiştirelim. Yuvarlak yapacaktık. Yuvarlak yapalım. Yuvarlak. Böyle isim vermek önemli arkadaşlar. Yuvarlak maske diyelim. Bunu açtıktan sonra materyal bölümüne gelip yeni bir materyal oluşturduk. Üzerine iki, de, iki defa tıklıyoruz. Buradan choose file diyor. Yani bize bir dosya seçmemizi söylüyor. Biz şuraya tıklayıp yuvarlak, e, nerede yuvarlağımız? Yuvarlak boyutlu. Şöyle ayarladık. Gördüğünüz gibi yuvarlak buraya geldi. Şu an yapmamız gereken bu biraz küçük olduğu için bunu büyütmek. Çünkü bunu eğer e, face mesh olarak ekleseydik direkt surata gelecekti. Biz onun için ayarlamıştık. Ama hiç sorun değil. Buradan, buradan şunun üzerine tıklayıp gördüğünüz gibi köşelerinden şu şekilde çekerek de büyütebiliyorsunuz. T'ye bastıktan sonra büyütüyorsunuz. E'ye bastıktan sonra da yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunlar için bir e, sistem oluşturmuştum, bir numara düzeni. Onları hemen buraya yazayım. Dilerseniz size de veririm. Yazdıktan sonra not almıştım. Hemen yazıyorum, size geri dönüyorum. Evet, gördüğünüz gibi ayarladım. Buradan Transformation bölümünü şu an size yaklaştırdım. Buraya bakıp maskeyi tam olarak siz de böyle surata oturtabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Birinci maskemizi böyle yaptık. Diğer tüm maskelerimizi aynı şekilde sağ tıklayıp yeni object plane diyoruz. Daha sonra bu bunun önüne veya arkasına geçebilir. Endişelenmeyin. Sağ tıklayalım, ismini değiştirelim.
Bir sonraki rütbemiz üçgendi. Üçgen maske yazalım. Aynı şekilde üçgen maskeden materyal bölümüne geliyoruz. Yeni materyal oluştur diyoruz. Üzerine tıklıyoruz. İki kere choose file diyoruz. Bu sefer üçgenimizi seçeceğiz. Üçgen boyutlu. Üçgen boyutluyu seçtik. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bunun ölçülerinin aynısını üçgen boyutlu için ayarlayacağız. Şuna tıkladık. Şuradaki position'ları hatırlıyorsunuz, size yaklaştırıp göstermiştim. Bunların hepsini üçgen içinde ben ayarlayacağım. Kare içinde ayarlayacağım. Yönetici maskesi içinde ayarlayacağım. Hepsini size tek tek zaten göstereceğim birazdan. Tamamen aynı işlemi yapacağım. O yüzden gösterip sizi sıkmak istemiyorum. Aynı işlemleri bunlara uygulayacağım. Yalnız bunu uyguladıktan sonra size bir adım daha göstereceğim. Ona da bakarsınız. Buna da tamamen aynı işlemleri yaptım. Gördüğünüz gibi ikisi şurada. Yalnız yapmamız gereken şu üçgen maskeyi tutup Face Tracker'ın üzerine eklemek. Bunları yani aynı grupta ele almak. Bu bunun önüne geldi. Problem değil. Hiç kafanızı yormayın. Gördüğünüz gibi bunlar iç içe geçebiliyorlar. Bunlar sıkıntı değil. Bunu da zaten bunun içindeydi. Gördüğünüz gibi bunu, bunu bunların alt katmanı yapmamız gerekiyor. Ben diğer tüm maskelerimizde bu şekilde yapacağım. Kare ve yönetici maskesi kaldı. Tümüne aynı işlemleri uygulayıp size geri döneceğim. Birazdan hepsini göstereceğiz. Ben tüm hepsini bunun için ayarladım. Yönetici maskemiz kare, üçgen vesaire hepsi burada var. Şimdi yapmamız gereken view bölü, yani bunu tıklayıp değiştirebilmek için, yani video çekerken bastığımızda değişmesi için View bölümüne geliyoruz. Burada Show Hide Pack Editor var. Buna tıkladığımızda şu şekilde bir ekran karşımıza gelecektir. Buraya sağ tıklıyoruz. Buraya Screen Tab yazıyoruz. Screen Tab. Bundan bir tane açıyoruz. Add Pack diyoruz. Buraya ekliyoruz. Bunu buraya ekledikten sonra burada Enable var gördüğünüz gibi. Şunu şuradan tutup boşluk bir yere getirip buna bağlı bir katman daha açıp köprü oluşturuyoruz. Buraya da yazmamız gereken şey counter yazıyoruz. Counter'ı da ekledik. Gördüğünüz gibi bazen böyle bağlanmama hataları olabiliyor. Şuradaki screen pack'i tutup şu üçgene attığımızda burası açılıyor. Bu ne demek oluyor? Biz kaç tane resim değiştireceğiz oluyor. Buradan maksimum count var. Bunu biz dört maske yapacağız. Siz daha az veya daha fazla yaparsanız onun numarasını yazın. Biz buraya dört yazacağız. Bunu da yaptıktan sonra bu sefer buradan bir tane tutup şuraya çekiyoruz. Buradan Equals Exactly'ye basıyoruz. Bu Equals Exactly'yi açtıktan sonra şunu şöyle tutup biraz yukarı kaldıralım. Bize bundan dört tane lazım. Çünkü dört tane farklı maskemiz var. Yapmamız gereken şey şuna tıklayıp C T R L C, C T R L V yapıyoruz. Bundan dört tane oluşturup hepsini şu şekilde şöyle bağlıyoruz. Şuraya indiriyoruz. Şunu da şöyle şu şekilde bağlantısını yapıyoruz. Şunu da indiriyoruz. Şunu da şöyle bağlantısını düzgün bir bunu böyle düzenleyelim. Güzel görünsün. Yapamadık. Başaramadık abi. Evet, gördüğünüz gibi dört tane buradan equals exactly oluşturduk. Buradan gördüğünüz gibi second number yazıyor. Bakın sıfır. Bunu bir yapıyoruz. bir. Bunu iki yapıyoruz. Bunu da üç yapıyoruz. Yani üç ilk İlk açılışta sıfır, yani ilk maskemiz, bir tab'de bu, ikide bu, üçte bu oluyor. Şu şekilde ekledik. Daha sonra şimdi maskelerimizi buraya nasıl ekleyeceğimiz bölümüne geliyoruz. Öncelikle yaptığımız yuvarlak buradaki plane'e geliyoruz. Bakın burada visible diye bir seçenek var. Şuna bir kez dokunuyoruz. Dokunduktan sonra şunu alıp şuraya çekip şunun kuyruğunu tutup şuraya ekliyoruz. Bu ilk maskemiz. Üçgen bizim ikinci rütbemizdi. Şunu da ekleyip yanına getiriyoruz. Kuyruğundan tutup şuraya ekliyoruz. Bu da buna bağlandı. Daha sonra kareye geliyoruz. Kareyi de aynı şekilde visible diyoruz. Şöyle çekip şuraya ekliyoruz. Yönetici bölümüne geliyoruz. Gelemedik. Yanlış bir şey yaptım. Kusura bakmayın. <laughs> Buradan direkt çekmeyi düşündüm. Visible dedik. Bunu da buraya aldık. Şöyle bağladık. Şimdi bunu nasıl test edeceğiz? Şuradaki üç çizgiye bastığımızda Simulate Touch var. Bakın. Gördüğünüz gibi her bastığımızda bakın bu bizim yönetici maskemiz diye hatırlarsanız. Şöyle biraz küçültelim şunu. İşlemlerimiz bu kadar. Tüm uygulamayı sırayla yaparsanız siz de dokunarak geçen filtre oluşturabilirsiniz. Şunu şöyle köşesinden tutalım, biraz büyütelim. Bakın her dokunduğumuzda maskemiz değişiyor. Bu üçgen biraz aşağıda kalmış. Bunu hafif yukarı çekelim hemen. Üçgene basıyoruz. Şöyle tutup kuyruğundan şöyle biraz yukarı kaldırdık mı? Evet oldu. Kareye bakalım. Şöyle tap diyelim. Kare de biraz aşağıda kalmış. Bu şekilde aksaklıklar olabiliyor. Sonradan üzerine tıklayıp kolay bir şekilde şu üçgenlerden çekebilir veya T'ye basarak boyutunu büyütüp küçültebilirsiniz. Yönetici maskesi zaten bildiğiniz gibi sadece surat içinde, adamın üstünde kapşonlu vardı. Bu şekilde maskelerimiz bunlar. Şimdi bizim bu filtreyi kaydetmemiz gerekiyor. Kaydettikten sonra bunu test edeceğiz. Hep birlikte onu da göreceğiz. Kaydetmek için de gördüğünüz gibi buradan Publish bölümüne tıklıyoruz. Bunları tarıyor. Evet dedikten sonra dilerseniz direkt upload diyerek Facebook'un sitesine ekleyebilirsiniz veya export diyerek çıktısını alıp bekletebilirsiniz. Ben export deyip çıktısını alacağım. Sonra Facebook'tan bunu yayınlayacağım. Nasıl yayınlandığını da öğrenmek için dediğim gibi bu filtreleri baştan sona anlattım. Bu uygulamanın kullanımını ve filtre paylaşmayı anlattım. Videoyu şuradan izleyebilirsiniz. Daha önce anlattım. İzlemiş olanlar sıkılabilirler. İzlemeyenler de hemen şuradan tıklayıp oraya gidebilirler. Gelin bunları test edelim. Bakalım nasıl görünüyormuş. Hemen onlara geçelim ve e, görelim. Squid Game maskelerimiz nasıl olmuş? Bize yakışmış mı? Geçelim bakalım. Bence şu an gayet güzel görünüyor. Yan ekranda siz de görüyorsunuz konuştuğum için. Şurada bir beyazlık kalmış. Şurayı da kırpabiliriz. Bakın ekrana bastığımızda maskemiz değişti. Tekrar bastık, tekrar değişti. Şuna bastığımızda da yönetici maskesi yüzümüze gelmiş oldu. Yan ekranda görüyorsunuz. Bence gayet güzel oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben böyle e, kader mahkumları e, alt tabakadan konuşmaya devam edeyim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Siz de bu şekilde filtreler oluşturabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz olmayı unutmazsanız sevinirim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne videosu gelsin yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kader mahkumları. Ha bu arada gitmeden şunu da söyleyeyim. Ben bunu yapıp alttaki açıklamalarda linki ekleyeceğim. Siz de dilerseniz deneyebilirsiniz. O zamana kadar yayınlanırsa deneyebilirsiniz. Yayınlanmazsa bile ben deneme linkini aşağı bırakacağım. İlk elli kişi bu filtreyi deneyebilir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan bir dahaki videoda görüşmek üzere kader mahkumları.